Konforu, güvenliğin ön planda olması ve ilk kullandığım anda benim aracım budur demem. Ducato günlük işimizde şehir içinde manevra kabiliyetinin yüksek olması, uzun yolda yol tutuşunun ileri seviye olması, artı yükleme hacminin çok geniş olması. Güvenlik önlemleriyle de araç bana gerçekten güven verdiği için Ducato diyorum. Karlı ve buzlu yollarda özellikle önden çekiş olması, uzun yolda motorunun güçlü olması, güvenlik tedbirlerinin önde olması bizi tabii daha da memnun ediyor. Yakıt tüketimi diğer kullandığımız araçlardan çok çok daha düşük. Yükleme konusunda problem çekmiyoruz. İç hacmi çok geniş, yük ağır ve hacmi büyük yüklerde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Neden Ducato'yu tercih ediyorsunuz, neden başka araçlar yok gibisine sorular oluyor. Biz de anlatıyoruz tabii avantajlarını, yakıt tüketimini, iç hacmini, servis ağının geniş olmasını, güvenlik sistemlerinin ön plana çıkmasını tercih ediliyor ve satışa da etkisi oluyor bunun. Özellikle şehir merkezinde kalabalık trafikte manevra kabiliyeti çok iyi. Yükleme hacmi dediğim gibi içi çok geniş, motor gücü olarak çok yüksek motor gücü var. Çok rahat otomobil konforunda. Kesinlikle tercih ederiz Ducato'yu. Özellikle bu yeni iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarında çıkan modellerdeki güvenlik sistemlerinin daha iyi olması.